burada tüm iddiaların muhataplarına ve onları koruyanlara sesleniyorum. Bu kurnazlık sizi kurtarmaya yetmez. Her tecavüzün hesabını vereceksin. Her tacizin hesabını vereceksin. Her hırsızlığın hesabını vereceksin. Her yalanın, her iftiranın hesabını vereceksin. Yürüttüğünüz her gizli saklı ihanet pazarlığının hesabını vereceksiniz. Teşkilatlarınızı ve belediyelerinizi PKK'dan FETÖ'ye kadar envai çeşit terör örgütü mensuplarıyla doldurmanın hesabını vereceksiniz. Türkiye'nin milli projelerini ve politikalarını adeta düşmana sukle verir gibi çarpıtıp kullanışa elverişli malzeme haline getirerek ortaya saçma ihanetinin hesabını vereceksiniz. Buradan CHP yönetimine sesleniyorum. Genel merkezinden il ve ilçe teşkilatlarına, belediyelerine kadar CHP'de tecavüz, taciz, hırsızlık kepazeliğine bulaşmış kim varsa hepsinin de ipini pazara çıkaracaksınız. Yoksa bu ithamların gölgesi tüm CHP'lilerin üzerine düşer. Biz böyle bir haksızlığa asla rıza göstermeyiz.